Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Olmadı, beraber söyleyecektik yeniden.
Yepyeni bir... Bu mu?
Bir, iki, üç, hadi. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Yılbaşı ağacı yapmaya çalışıyoruz burada.
Evet.
Ee, kendini yap zekası.
<laughs> Evet.
Kartonla, bantla
Vazgeçtik çam ağacı almaktan. Böyle kartondan böyle yaptık işte.
kendimiz yapalım dedik. Daha güzel bir değişik bir dekor bir şekilde olsun diye. Hani herkesinkisi gibi olmasın.
İki tane kartonu aldık. Aynen. İki tane kartonu aldık. Kestik.
Büyük boy, hem büyük boy.
<laughs> İki tane kartondan kestik, ettik. Ha, böyle bir şey karşımıza çıktı.
Ortaya çıktı.
Şimdi bunu süsleyeceğiz. Biraz Christmas ruhu olsun. <laughs>
Tamam. O zaman süslemeye başlayalım. Siz de izlersiniz. Neler aldığını anlat ya da
Neyse. Evet, ilk önce ben size neler aldığımı anlatayım. Ee, Eminönü'nden alışveriş yapmıştım biliyorsunuz. Bunların hepsini oradan aldım ve toptancı mağazadan ucuza aldım. Şimdi ben internette baktım, Ikea'da falan baktım ama on liranın aşağısında yok. Ben bunları üç liradan aldım. Yani gerçekten Eminönü'nden almanızı tavsiye ederim. Böyle bu oyuncaklar normalde böyle küçücük oyuncağı bile altmış yetmiş liraya koymuşlar. Biz bunları yirmi yirmi beş liraya aldık böyle. İçi yirmi dörtlü falan. Böyle gayet mantıklı ve gayet hem ucuz. Hani sonuçta herkes böyle Noel ruhu yaşamak ister. Herkes süs müs almak ister. Tabii şu an fiyatlar uçtu gitti. O yüzden anca böyle alırsınız. Yani tavsiye ederim, Eminönü'nden giderseniz orada süs şeylerinden.
bir önceki videoda izleyebilirsiniz.
Evet, süs mağazasından şey yaparsınız orada.
Şuraya bırakıyoruz onu.
Alabilirsiniz. O videodan da izleyebilirsiniz tam hangi mağazalardan aldığımı.
Yani herkesin yaptığı gibi bir normal ağaca süsü yapmak yerine bir değişik bir tarz bir şey olmasını istedik. Ve
Mesela örneğin bu.
Bu Ikea'da şu an elli beş altmış liraya gördüm tanesini. Ve biz buna çıktık dışarıdan çam ağacından aldık geldik. Her yerde sonuçta her parkta bir çam ağacı vardır. Onun altından bulabilirsiniz. Neydi bunun ismi?
İsmini hatırlamıyorum ama
Ben de unuttum şu an. Ha, kozalak bu, kozalak. <laughs> Öyle süs için.
güzel işte.
Evet, isterseniz bunu boyayarak da kullanabilirsiniz ama biz bunu böyle doğal haliyle kullanacağız süs olarak.
Süslemeye başlayalım mı? Ne dersin?
Evet, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
<laughs> Nasıl oluyor arkadaşlar? Güzel oluyor bence. Tabii şimdi bu bazıları tam dengede olmuyor ya. Şimdi biri uzun biri kısa olduğu için o kadar açık arayı. Ama şey yapacağız. Neydi? Ne yapacaktık?
Onların zaten aralarına ışıklar doldururuz yani zaten aynen.
Neyse döndüreceğiz yani.
Çok sıktım bu üstleri ama güzel oldu yine de, kötü olmadı bence.
İşte. Üstten aynı şekilde eşit şekilde açık açık yapsaydık aslında olabilirdi. Ama sıkı hali daha güzel tabii ki ama az almışız simlerden.
Malzeme de azaldı.
Bak çok açtın ama. En iyisi bence alttan keselim. Zaten çok büyük oldu. Ha? Ağacımızı biraz küçülttük.
Tük.
<laughs> Evet. Çünkü çok büyük oldu. Baktık simlerimiz yetmeyecek gibi.
Az değil de
Ve araları çok açık kalacak gibi oldu. Alta doğru bir de büyüdükçe yani çok fazla lazım oluyor ya. O yüzden biraz küçülttük.
zaten yirmi yedi tane falan aldı Zerli. O da bile az oluyordu yani, o kadar uzun ya.
Güzel mi sim?
Sim. Zer, sim.
<laughs> üç, dört, beş, altı, yedi.
Aynı şey.
beş o zaman.
İstersen ocak paketlerini aç.
He?
Ocak paketlerini aç.
Tamam, onlar sonra koyacağız ya. Böyle şunu onları çıkalım.
Geliyorum yanına.
Nerede kaldı? Burada kaldı. Hadi sen şey vermeye devam et bana.
Yeşil mi bir daha yapacağız şimdi?
Yok, yeşile beyaz gidiyoruz ya.
İyi tamam.
Şimdi altı, üç T L, iki T L. Bekle. Ver.
Zaten kutu mutu da koydun mu şey olur. Güzel oldu bence yani. Şık bir şey oldu ortaya. Hediyemi isterim yaptı değil mi? Al. Tam dönmedi değil mi?
Evet.
Al. Artık böyle. <laughs> İşine gelirse. Çok büyük yaptık yeni altını. Altı tane, altı tane ko karton şeye birleştirmekseydik.
Altıya kestik iki kartonu, onu birleştirdik.
İşte altı taneyi birleştirmeseydik, altı taneyi birleştirmeseydik konuşamadım.
Ne beyaz, yeşil ver. <laughs> Türkçesi gitti şu an tamamen.
Birleştirmeseydik altı taneyi, dört tane yapsaydık en azından şey olurdu.
Hadi çek bakayım or o tarafa tut bakayım. Bakalım. Nereye kadar geldi orası?
Buraya kadar.
Biraz çekmem lazım. Geliyor değil mi? Oraya kadar geliyor. İşte. Çek çek biraz. Tamam.
Her şey gözünüzün önünde. Hiçbir hile yok. Tut.
<laughs>
Arkası da dolu, önü de dolu.
Aslında yine on tane falan alacaktım. Böyle sıkı gidecekti var ya. Çok güzel olacaktı o zaman.
Olsun, bu da gayet iyi bence. Altını yok, yılbaşı ağacı çok geniş oldu. Geniş olmasaydı şu an bunlar yeter de artardı. Zaten burada kaç tane var? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane daha var burada.
Yapıştır. Yapıştır.
Rahat yetecek.
Güzel yaptım.
Bir zahmet. Ben yaptım.
<laughs> Ben yaptım diyor. Beraber yaptık.
Ego tavan. Beraber yaptık.
Evet, şöyle. <laughs>
Bunları nereden aldığını bir önceki videodan izleyebilirsiniz bu arada. Tekrar söylüyorum ama.
Daha uygun fiyatlara.
Gayet de bütçeli yaptık şu an. <laughs> Bütçeli bütçeli böyle yılbaşı.
İşte yılbaşına kadar
Sonuçta şu an yine karantinaya giriyoruz. Hani ne bileyim, çalışmadıkça maaş da yok yani.
<laughs> YouTube'da daha bize para vermiyor. <laughs>
Millet gibi YouTube'da para kazanmıyoruz değil mi?
O yüzden abone olmanız lazım arkadaşlar. Emeğimize destek artı beğeni, yorum.
Allah seni söylemesi.
Bence yeter mi? Yetmez mi?
Sonuna çözer ya.
Bir iki tane daha koy. Yeter. İki tane.
Yapıştırdık da be.
Böyle mi yapalım?
Şurası biraz tuhaf geldi. Aslında şundan kesip yapıştırabilirim.
Ya. Makas orada bant var. Kaç metreydi bu?
Orada yazmıyor, yapıştırma.
on mu? Hı?
Makas ver. O on metre.
Kaç metreydi? Ben on metre.
<laughs> Arkadaşlar benimle dalga geçiyor mu? Ne yapıyorsun?
Ver, nereye keseceğim? Kesin. Şuradan. Fazla al biraz ya.
Hayır, o boşluk kısmı yapacağım.
Şuraya ben
Boşluk kısmı yapacağım.
Ben bunu var ya yılbaşından sonra bile kullanırım. <laughs>
Yani tabii onu her yerde kullanırsın.
Evin dış tarafına dışarıdan gözüksün diye balkona süs olarak. Elektrik. Hadi bırak yapalım. <laughs> Maksimum karıştır.
Dur dur dur. Dur dur dur.
Kendi kendine.
İp atlarım.
Bunlar ne? Yani.
Şeyler ya, tümünü yere attık. Bunları da tek tek temizleyeceğiz artık bitince.
Vallahi uğraştıracak temizlik.
Cool oldu. <laughs> Bizim boyumuzda böyle.
Ne güzel işte.
When we finally kiss goodnight, how Hate going out in the storm.
Can şimdi. Şimdi
Değişmez ki, değişiyor mu? Sadece sarı değil mi?
yok şey yanlar şekli değişiyor ya. Evet, tepesi yıldız.
Yıldız sende, bu iş sende. Ben açtım, beğenmedim.
Normal yıldız almamışız ki bu kartondan olduğu için buraya bir yıldız giydiremeyeceğiz. Yani tabii giydirebilirsiniz isterseniz. Şuraya kartonun ortasına bir kayat ve çöp möp koyarsınız, ona giydirirsiniz ama biz böyle süslerden yapacağız.
Böyle de güzel.
Gerçekten kendi şeyini yapmak güzel değil mi?
Tabii canım. Hazır yıl, yılbaşı ağacı almaktansa kendini yap, daha güzel.
Öyle karıştırman lazım yani belli bir sıraya göre.
Karıştıracağım. Karıştıracağım.
<laughs> Gözüküyor mu?
Çekiyor.
Tamam. <laughs> Neyse.
Yeniden. Şuraya bir tane kırmızı istiyorum.
Tepeye.
Şuraya bir yere.
Dur o zaman. Ver.
Toplarımız.
Şimdi o kadar mı çekmedi mi acaba?
Çekmedi.
Evet arkadaşlar, arada bir kısmı gitti videonun. Çünkü çekmedi, kaydetmemiş.
Kaydetmemiş.
Biz de zannediyoruz çekiyor hala. Bilmiyorum, arada bir kısım olmayacak. Ve yani şu an tam nerede gitti bilmiyoruz. Ona bakacağız. Umarım az bir kısım gitmiştir. Çok kısım gitmemiştir. Şuraya bir kırmızı gider. Dur şimdi araları sıkılaştırırız. İyi şu kırmızı mırmızıları takayım ben.
Şuraya.
Ya. Öyle hazır mazır şeyler sevmiyorum ben. Kendim böyle yapacağım, uğraşacağım. O zaman daha sevimli olacak. Ay düştü. Daha böyle tatlış tatlış oluyor kendini yapınca. İşte bakın. <laughs> Öyle uzaktan bak. <laughs> Yine şimdi koymuşsun ya. <laughs> Taktın sen yıldızları her yere koyuyorsun, her yere. Evet.
Dın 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 dın.
Marsi bunları mahvedecek var ya.
Bak ağaç gidiyor.
<laughs> Yok vallahi.
Bütün emek boşa gider.
Vallahi mahvettirmem ha. Marsi'ye mahvettirmem tüm yaptığım şeyleri. Kafasında şu an o bir plan yapıyor böyle mahvetmeyi de.
Hmm.
Ama işe yaramayacak. Biraz böyle resim falan çekineceğiz ya o zaman. Hadi artık son dokunuşlar bilmem ne yapalım.
Hı hı.
Sonra ortalığı toparlayalım, etrafı. Yok üç. Evet. Ve tamam. Çık çık çık. <laughs> Evet, çam ağacımız hazır.
Süper oldu.
Bakın bakalım nasıl oldu.
Arkamdan sarıl.
<laughs> Kendini gösteriyor böyle.
Arkamdan sarıl.
Çam ağacını kapatmayalım, gözüksün. Ortalık bayağı bir karıştı.
Temizlik.
Gösterelim mi size ortalığı? <laughs> Ortalık gözü hiç böyle yani birbirine girdi resmen. Bunları şimdi toparlayacağız. Her yeri toparlayacağız. Orayı burayı süsleyeceğiz. Sonra son halini de size göstereceğiz. Öyle. Çam ağacımızın altına hediyelerimizi falan koyacağız. Yapay çam ağacı. Kendi el işimiz. <laughs> Böyle öyle yapıyor hemen. Kendini övüyor yani ben yaptım diye. Gördünüz, fazla şeye gerek yok. Hani çok fazla para da harcamadık. E şu an çam ağacı almaya kalkışırsanız bu kadar küçükleri üç yüz, dört yüz, beş yüz lira. E ben onları alıp ne yapayım? Aa, karton beş lira. <laughs>
Son halini akşamüstü tekrar devamda çekeriz.
Yok, şimdi buraları toplayalım, şey yapalım. Sonra son halini size bir gösteririz.
Gece de çekeceğim ya.
Yok.
Çekiyoruz.
Artık hazır oldu çam ağacımız. Her yeri hazırladık, süsledik. Yani gerçekten güzel bir şey olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki bununla kalmayacağım. Ben size yılbaşı için yemek tavsiyesi videosu çekeceğim. Orada işte böyle yılbaşı süslü böyle yemek yapacağım. İşte kek, mek, böyle salata malata bir ton size yani tavsiye vereceğim. Kendim yapacağım, göstereceğim. Yani bir sonraki hafta o video da gelecek inşallah.
İnşallah.
<laughs> Şimdi size bir etrafı gösterelim.
Emeğimiz.
Göster.
Emeğimiz, işte uğraştığımız onca şey.
Aynen. Böyle boydan gösterelim. Öyle uzaktan boydan al istiyorsan.
Hediye paketleri hazır. <laughs>
Evet. Oraya hediye paketlerimizi falan koyduk. İçinde hediyeler var. Tabii ki onlar yılbaşında açılacak. Şu an açmak yasak. <laughs> Tabii sabırsızlanacak herkes açmak için ama böyle. Buraya sadece bir tane şey astık falan. Böyle yani. Bence gayet güzeldi. Şurada bir tane böyle resim çekiniriz. Tık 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 tık. <laughs> Yatağın üstüne de böyle renkli şey koyduk yatağın üstüne. Ee, ne diyorlar buna? Işık yani ya. Şu anda ismini unuttum.
L E D gibi bir şey miydi ne?
Aynen. Böyle. Yani her taraf süslendi. <laughs> Aynen. Tabii ki en güzeli çam ağacımız oldu. Ve böyle videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı tabii ki unutmayın. Yorumlar kısmına nasıl buldunuz onu da yazın yani. Hani el işimiz güzel <laughs> oldu mu onu da yazın. O zaman görüşmek üzere.